Bu yaşamış olduğumuz seçim sürecinde halkın doğru ve düzgün bilinçlenmesi ve bilgilenmesi noktasında çok çaba sarf edildi. Biz de Ağrı Belediyesi Başkanı olarak, halkın hizmetkarı olarak böyle bir teşekkürü borç bildik tüm basın yayın camiasının çabasından ötürü. Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum size ve heyetinize, üyelerinize. Ağrımızda hakikaten Ağrı'nın sorunlarıyla ilgilenen, eleştirisel, övünsel fark etmez tüm konularda yapıcı manada çaba sarf ediyor kardeşlerimiz. Biz her şeyden önce Ağrı'da yaşayan bir vatandaş olarak büyük sorunları olan bir vilayette yaşıyoruz. Ağrıları çok olan bir ilde yaşıyoruz. Tabii ki her şey güllük gülistanlık değil. Daha da olmayacak. Birkaç yılı kapsayacak olan bir hizmet yol haritasını gün geçtikçe inşallah halka bunu aktardıkça rahatlamaya başlayacak. Gerek yerelde biz, gerek Ankara boyutuyla gelecek olan yardımların buraya yansımasıyla, sizlerin bunu dile getirmesiyle, halkla paylaşmasıyla, eksikleri bize hatırlatmanız, yapılanları da halkla paylaşmanız bizi mutlu ediyor. Çünkü biz bu tarz bir çalışmanın ürünü olarak kendimizi öz eleştiride bulunuyoruz. Zaman zaman Allah razı olsun bizi aramışsınız. Şurada bu problem var, burada bir sıkıntı var. Çünkü halkın içinde olan her şeyi aniden siz görüyorsunuz bizden daha ötede, önceden. Biz bunları da sizinle paylaşıp görüştük, gördükten sonra mutlu oluyoruz. Ve inşallah 2014'e kadar, görev süremizin sonuna kadar da gene bu desteğinizi bekliyor. Bu olumlu eleştiriler noktasında, olumlu halkımızın yararına gelişmesi gereken çaba ve gayretimizi hızlandıracak olan tüm önerilerinizi biz her zaman kale aldığımız gibi bundan sonra da alacağız inşallah. Ve neticesinde kazanan Ağrı olsun diyoruz. Ağrı halkı hizmetin en güzeline layık. Hakikaten yılların birikmişlikleri var ama çözümler de çok şükür gelişti. Somut kavramlarla biz halkımıza artık hakikaten hizmet siyaseti yaptık. Yani bugün tabii ki çok basit gibi görülebilir ilk etapta ama yılların çözülemediği, 92 yıldır çözülmeyen su sorununu çözdük çok şükür. Devlet su işleriyle beraber 40 trilyon üzerine bir maliyeti olan su arıtma tesisimiz, izale hattımız bitti. Ana şebekede su verecek hale getirdik. İnşallah birkaç ay içerisinde musluklarımızda billur o arı suyu içeceğiz. Sokaklar işgali bitti, sebze pazarlarımız bitti.
450 bin, 500 bini buldu metrekare yol döşedik. Ve yaklaşık 50-60 kilometre şehir içi yol bitti. Bugün itibariyle 50 kilometre kanalizasyon çalışması bitirdik. 50 kilometre. Buradan Diyadin'e kadar. Ve yine bugün itibariyle Allah'ın izniyle şehrin birçok mahallesine su vesaire problemlerini giderdik. Şehrimizin yol çalışmalarında katma değer sağlayacak kilit parke taşı tesisimiz, fabrikamız elhamdülillah faaliyete geçti. Bu sene full time hizmete devam ediyor. Ve yine 30 tane aracımız, iş makineleri, ulaşım ve temizlik araçlarıyla halkın sorunlarını zamanda ve yerinde çözme noktasında belediyemiz önemli bir noktaya geldi. Ve yine 3 tane yeni köprü karayollarıyla işbirliği içerisinde bitirdik. Ve yine 36 kilometre taş tahkimli sete yaparak şehrin sel felaketlerine karşı korunmasını sağladık. Allah yardım etti. Bunların hepsi böyle yapıldıkça bizim şevkimizi arttırıyor, hizmet aşkımızı hızlandırıyor. Çok şükür otogarımız inşallah sizlerin katılımıyla Ekim ayı içerisinde, hatta daha öncesinde bitirip Ağrı halkına çok modern bir otogar, yani 50-60 yıllık hizmeti karşılayacak bir otogarı hizmete sunacağız inşallah. Yani Eylül'ün sonu, Ekim'in sonuna, estağfurullah, Ekim'in ortalarında biz teslim alacağız bu hizmetimizi. Yine bölgenin en büyük ve en güzel hayvan borsası Allah izin verirse Ağustos-Eylül aylarında, Eylül sonu itibariyle hizmete giriyor. Ağrı hayvancılık sahası Türkiye'nin en iyilerinde. Tabi bunlar şehir dışında olduğu için biraz daha vatandaş bunları göremiyor ama önümüzdeki haftalarda ziyaret turları yapacağız biz. Halkımız buraları görsün. Ve yine inşallah bu yıl içerisinde asfalt çalışmalarına başlıyorum Allah nasip ederse. Yol haritalarımız bitti. Kaynak problemimizi gideriyoruz. Bir ay içerisinde asfalt çalışmalarına başlıyoruz. Ben bu müjdeyi de burada sizin kanalınızda halkımıza vermek istiyorum. Yaklaşık 14-15 kilometre şehir içi ana arterlerin asfaltına başlatıyoruz. Bu Ağrı için çok önemli bir nokta. Asfalt çalışmasını yaparken geçmiş dönemdeki gibi değil. Biz altyapılarını da bitireceğiz. Yani yağmur taşıma borularımızın tamamlanmış olması gerekiyor. Diğerleri herkese bu çalışmalarla beraber inşallah biz yolumuza devam edeceğiz. Yine inşallah Eski Van Caddemizde hani bizim sitemizde de var olan güzel bir projemiz var. Biz o projemizi gerçekleştireceğiz. Bugüne kadar gecikmesinin sebebi TEDAŞ'ın hattını yer altına almamasıydı. Biz yaptığımız işi sökmek istemiyoruz kısacası. Yani günübirlik yapbozlarla olmayacak. Asfaltın çok güzel bir asfaltın yanında kaldırımlarımız bazalt taşıyla yapılacak. Tıpkı seçim meydanında halka verdiğimiz sözün aynısını gerçekleştireceğiz. İnşallah bu şekilde de 2011'i asfaltımız sonbahara kadar nereye kadar gitmişse devam edecek. Kalanı da 2012'de devam edecek. Şehir içini bitireceğiz. Kazman Caddesi'ndeki Uzlaşma Komisyonu 5 Temmuz'da başlıyor arkadaşlar. Ben bu müjdeyi size vereyim. Kazman Caddesi'nin genişletilme görüşmeleri 10 Temmuz'da o 141 tane vatandaşımız Anlaşma çağrılacak. 141'i. İnşallah onu başlattıktan sonra cezaevinden ta Eranos'a kadar o yolu da karayollarının asfaltlaması. Çünkü onların yol ağıdır. O asfalt çalışması da onlar yaptıktan sonra biz göreceğiz ki ha Ağrı tamam. Sebze pazarlarına kavuştu, otogarına kavuştu, hayvan borsasına kavuştu, asfaltına kavuştu, otobüslerine kavuştu ve bir güzellik daha kavuşacak inşallah. 1-1,5 ay içerisinde ihaleye çıkıyoruz. Katlı otopark. Hemen sizin karşınızda o bölge, tabii oraya 500 araçlık katlı otopark projemiz bitmek üzere Allah'ın izniyle.
Evet, ora mı?
Oranın en büyük sorunu zaten.
Uzlaştınız mı başkanım o öndeki şeylerle?
En büyük sorun. Uzlaştık. Hepsiyle tamam, problem yok. Hepsiyle. <clears throat> Biz bunları Allah'ın izniyle zaten mahkeme kararlarını da hazırladık. Arkadaşlarla konuştuk. Bitecek dükkanlara kendilerini yeniden taşıyacağız.
Hı.
47 tane dükkan yapıyoruz. Orada hiç kimsenin kaygısı olmaz. Biz bunu vatandaşlarla konuştuk. Zaman zaman size de düşerse siz de anlatırsınız.
Evet.
Biz katlı otoparkımızda yaptık mı o caddelerdeki trafik yoğunluğunu ne yapacağız? Azaltacağız. Şehrin güzelleşmesi için 2012'nin 13'ün Allah'ın izniyle makyaj yılları olacak. Çünkü altyapı, temel asri dediğimiz projeler hayata geçti. Üst geçidimiz o işte tadilatı da bitmek üzere, eli kulağında ve çok modern bir şey çıkıyor ortaya. Yani bunların Allah'ın izniyle şehrin girişleri çok kötü görünümlü. Ve bu girişlerin çoğu malumunuz karayollarının olduğu için halk karayollarını falan sormuyor. Belediye nerede diyor. DSİ'nin problemi belediye nerede? Ben hep bir şey söylüyorum. Diyorum ki yani vatandaş evde yengeyle kavga edince belediye nerede diyecek durumda. Ama biz tüm bu olumsuzluklara rağmen Allah'ın izniyle görev ve sorumluluğumuzun farkındayız. İnşallah Sayın Başkanım ve kardeşlerimizin de huzurunda şunu söylüyorum. Allah bizi mahcup etmesin. Geri kalan 2,5 yıl süremizin sonuna kadar Ağrı modern ve marka bir kente benzeyecek Allah'ın izniyle. O yolda hareketler devam ediyor. Bunu neye göre yapıyoruz? Bakın ben biraz da o kısmı söyleyeyim. Bütçesi çok zayıf olan bir belediyenin imkansızlıklarına rağmen bunlar yapıldı. Halkımızın %95'i su parasını ödemiyor. Bakın arkadaşlar. %95'i emlak vergisini vermiyor. Çevre temizlik vergisini vermiyor. Rusumunu bilmem birçok sıkıntılı imkansızlıklara rağmen bu imkanları üretmeye çalışıyoruz. Bakanlıkları kopartıyoruz, onlardan zorlayarak yapıyoruz bu işleri vesaire. Tasarruf yöntemiyle yapıyoruz. Kredi dinlenerek yapıyoruz.